Bunu yap. İlk günde bunu yapalım.
Başla.
Bunu mu?
Evet, hadi. Ayağını uzat iyice ileri. Ayağını uzat Baran diyorum sana. Öbür ayağında ikisini de. Heh. Bravo. Tamam, yeter. Hadi bay bay.
Durun.
Bu kadar parkur yeter.
Suyum dedim. Babamın dediğine bakmayın. <laughs>
Tut, sağlam tutun, iki elinle tutun. Evet, kapatıyorum.
Hayır, kapatmayın.
Hadi. Baran yeter.
Ya baba dur dur.
Bay bay.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Bakın.
Tamam. Hayır. Tamam, yeter. Ödüm koptu. Hadi bay.